Evet millet, figürcüye geldik.
そもそもこんなとこあったんや。
Nasıl? Baksana iki kat.
そもそもこの方があったんや。
Arıyor. Bak Spiderman var. Bak. Şuraya bak. I'm the one falan. Spidey falan. Hadi gir. Ho ho. Merhaba millet. Yeni videoma hoş geldiniz. Şeyini demek istemiyorum artık. Montajda falan böyle sinir oluyorum. Bot gibi her gün aynı şeyi söyleyince biraz sıkıcı oluyor. Farkındayım. O yüzden merhaba millet. Girişimiz bu. Saçımı kestim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bayağı güneş var. Böyle böyle baktığıma bakmayın. Güneş var şu an. Saçımı kestirdim arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Böyle biraz güzel olmamıştı. Kendim böyle biraz rötuş attım. Rötuş derken biraz kendim de kestim. Yani şöyle bir asker kaçağı. Daha doğrusu arkadaş ulan şurayı çok mu kesmişim ya? Ama neyse. Öyle biraz böyle deliler hastanesinden <laughs> kaçmış gibi bir tipim olabilir ama yani kökü bende olduğu için uzayacağını düşünüyorum. Yaz saçı diyelim arkadaşlar buna. Neyse. Bugünkü yapacağımız şey arkadaşlar, figürcüye gideceğiz yine. Yani bu sene bir figürcüye gitmemiştim. Yani 2022 yılında figürcüye gitmedik ki zaten gittiğimizde de böyle ikinci el figürcülere gidiyorduk hep. Bugün gideceğimiz yer hem yeni, yani yepyeni figürlerin satıldığı yer, hem de anime figürleri olmayan yer. Yani Marvel figürlerine bakmaya gideceğiz bugün arkadaşlar. Marvel DC figürlerine bakmaya gideceğiz. Yani Star Wars falan, yani Amerikan figürlerine bakmaya gideceğiz gibi düşünebilirsiniz. Batman'le ilgili bir şey varmış. Yani Batman'in filmi çıktı biliyorsunuz ki emo Batman'di bana göre. Yani. <laughs> Ben de izledim çok fazla yani emo, yani emo ergen Batman gibi bir şeydi arkadaşlar o. Çok da konuşulacak bir konu olduğunu düşünmüyorum. Neyse işte Batman figürlerine bakmaya gideceğiz bugün arkadaşlar. Gideceğimiz yerde Sakai değil ya, Sakai yok. Sakae'ye gideceğiz arkadaşlar. Sakae. Şimdi Japonca Sakae. Ama buradaki Türkiye'deki insanlar Sakai diyor. Yani Sakai yani uzuyor. Japonca Sakae. Yani düşüyor. Yani böyle işte dil farkı gibi şeyler oluyor arkadaşlar. İşte yani böyle bir şehir tarafına doğru gideceğiz arkadaşlar. Aa, o kamera gitti ya arkadaş. Neyse zaten konuşmam bitmişti arkadaşlar. Yola koymadan önce Hayrettin'i alacağım. Hayrettin de bir Batman fanı. O yüzden onunla beraber gideceğiz bugün. Neyse bir daha take almayı üşeniyorum. O yüzden yola koyalım.
Çabuk ol. Çabuk ol. Kızlar bizi bekliyor.
Bebeğim neden 55 yıl sürdü buraya gelmen?
Çünkü hayat böyledir.
Ya fuck off.
Çabuk, kızlar bekliyor. Kızlar bekliyor çabuk. Kızlar bekliyor. Atla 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 atla.
Bir Maraşlı olarak sana ödememi yapayım.
Ha, vay, Mado mu?
Pislik elmas.
Vay, Japonya'da Mado.
Ne istiyorsun sanki?
Evet arkadaşlar.
Savrana gibi atayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şurası figürcü, bakın Batman figürleri.
Bunu istiyorum.
Şu Batman iyiymiş. Yeni Batman değil mi la o?
Evet ama yine benzemiyor aynı.
Çenesinden belli bak.
Şu tıpkısı anasını satayım. Saçları falan da yapmış ya.
Emo bak. Emo emo. Bak şu da iyi oğlum.
Allah'ım ya.
Böyle Batman ürünleri. Bakın şöyle. Marvel ürünleri falan var. Ne?
Şunu almam. Beni öldürün almam.
<laughs> Dominic Toretto var.
Dodge Challenger ya. Allah'ım ya Rabbim.
Az çanta iyiymiş bak.
Koskoca Batmobile.
Oo, bu da iyiymiş.
Aynen.
Bu nasıl?
Almam kardeşim. Dodge Challenger sevmiyorum ya.
Bak burada da büyük, gitgide büyüyor bak. <laughs> Dun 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 dun.
Batmobile değil ki adam. Adam Dodge Challenger.
<laughs> Şurada Star Wars köşesi var. Şu falan. Bayağı iyi. Şurada böyle bir Mando. Dünyada sadece 750 tane varmış kanka.
Öyle.
750 diyor sadece. Fiyatı da belli zaten. Benim arabadan pahalı. <laughs> Ama şu Baby Yoda müthiş ya. Baksana. Bayağı iyi.
Bu şey değil mi lan?
Yoda'nın küçük.
Star Wars değil bu.
Yani Star Wars bunlar hep.
Star Wars mu bu?
Hı hı, bunlar Star Wars.
Başka bir filmde de vardı bu.
Ama Baby Yoda'lar var bak. Bu Try Me diyor. Hı? O.
Üste çıkar. Dokunma lan.
<laughs> Buranın ikinci katı da var bu arada. İkinci katı daha can canlı olduğunu düşünüyorum ben. Oo, ben sana dedim bak can canlı diye. Bak Spider-Man'ler. Bayağı iyi ya. Bak. Bak şöyle bir şey de var.
Avengers, assemble some quarters.
Ne dedi lan o?
Komple 200 yazıyor. Bunu oynayalım mı?
Oyna. <laughs> Baksana şurada Hulk, Avengers, şu Back to the Future falan. Ortam bayağı iyi. Yani ama eskiden ben buraya bir kere gelmişliğim var. Batman falan vardı. Hayrettin gitti. Şimdi Star Wars, Avengers gibi olmuş arkadaşlar. Baksana. Back oğlum. Bayağı iyi.
Bu kim lan?
Back to the Future no nanka. Nançara Hakase.
Kim lan bu?
Şey 3.
Şeye benziyor.
bölümdeki şey de.
Walking Dead'e benziyor.
Ne Walking Dead oğlum? Baksana şuna yavrum. Kaptan Amerika. Şurada Hulk. Şurada Star Wars'lar. Bunlar gerçek filmde kullanılmış şeyler kanka. Kıyafetler.
Hadi canım.
Harbiden.
Bunlar gerçek filmde kullanılmış. Bilmiyorum, çok fazla izlemedik. Bakın hoverboard bile var. Bu uçan kaykay falan da kanka filmde. <laughs>
Hiç insan yok.
Bak şurada bir Mandalorian. Bayağı kaliteli ha. Hayri. Satılmış bugün. Rezalet mi?
Satılmış mı?
Ama bu bitmiş bile. Baksana sold out yazıyor.
Bu da sold out.
Yani biter oğlum, bunlar fanları var. İnsanlar seviyor böyle şeyleri. Baksana lightsaber ey yavrum. Bayağı iyi.
Bayağı iyi yalnız.
Üf.
Bu da sold out.
Bu da iyi. Bakın şöyle Back to the Future. Figürleri şöyle yukarıdan. Hop. Hayrettin şey oynuyor. <laughs>
Bak çok zorlanacağım gibime geliyor.
Yok lan. Çok kolay. Ortaya lup diye düşerse yapacak bir şey yok. <laughs> Oo. Oha. Ark reaktörünü mü çalıştırdın lan sen? Bak şurada bir şeyler var. Sen oraya bakma da şurada böyle Avengers oyunları falan var. Neyse sen onları oyna, ben buraları gösteriyorum. <laughs> Evet, burada da poplar falan var arkadaşlar. Şöyle yeni poplar. Burada yine Back to the Future falan. Baya burada Lego mu lan bunlar? Bunlar American Toys yani arkadaşlar. Amerikan oyuncakları ama oo. Bakın mesela şöyle Winter Soldier, Spider-Man falan var. Öyle kutusu falan aşağıda var bu arada. 350 dolar. Ha şurada. Bakın şurada da Tom Holland var mesela. Bu da 390 dolar falan. Yani bayağı bayağı fiyatlı ha. Bayağı fiyatlı arkadaşlar burası. Bayağı. İyi ama yani ortam falan güzel değil mi?
Güzel.
Düştün mü?
Bir sefer düşündüm de çok puan aldığım için bir sefer daha verdim.
Evet arkadaşlar, figürcüden çıktık. Hayrettin Kanson'u alayım.
Güzeldi.
İyiydi. <laughs>
<laughs> Ama pahalı. Tabii Japon malı figürlere göre pahalı.
Yani ama kaliteli.
Kalitesi tabii ki.
Yani. Biraz da yani böyle çalışanlar az çekime izin veriyormuş gibi takılsaydı az daha çekecektik arkadaşlar.
Yani.
Böyle ama çok böyle şey ajan gibi duran var, hatırlıyor musun? Böyle yukarıdan bakan, böyle yukarıdan bakan bir tane bayan vardı arkadaşlar.
Yukarıdan. Evet.
Bayan.
Biraz çok fazla çekememiş olabiliriz. Evet. Başka söyleyecek bir şey var mı?
Ya o kadar söyleyecek bir şeyim yok ki kanki.
<laughs> Başka. Yani güzeldi.
Yani.
Batman çok böyle büyük Batman falan bekliyordum. Yok mu? Back to the Future yapmışlar.
Evet.
Yani iyiydi, pahalıydı, figürdü işte arkadaşlar yani isterseniz. Niye bir ulan sponsorlu bir şey de değil yani. Anlatabiliyor muyum? İsterseniz linke bakın falan da diyemiyorum.
Yani.
Bu ne lan? Yani isterseniz arayıp bulacağınız artık. <laughs> Evet, ben şey diyeceğim. <laughs>
Yok. <laughs> Yok.
İyi tamam, kapatayım o zaman.
Ha.
Evet arkadaşlar. Bitiriyoruz videoyu. Bir dakika oldu. 2 dakika oldu. Bir dakika daha konuş. 2'ye olunca tam iyi oluyor. 10 dakika oluyor o zaman video.
Tamam.
Ne de?
Ben gideyim gölgem konuşsun. <laughs> Daha çok şey söyler.
İyi tamam. Evet. Ha, bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlarım. Elini salla. Bak sallamazsan. Hadi bay. Bak bu da koku bu arada. Bunu kullanıyorum.
Türkiye'de yok.